Önce bir botu en zor alacağım çünkü gerçekçi olsun. Şöyle gerçekçi olsun. Rekabetçi modu da aç. Hemen şöyle bir kadromuza bakalım. Oğlum sağda yabancı cisim var.
O kimdi lan? Sivil vatandaş var lan sağda.
Ufak bir taktik de sen sağ kanat oynuyorsun herhalde. Ufak bir taktik değişikliğine gideceğiz. Neyse kanat oyna. Hiç forvetim. Abi hiçbir şey. Abi takımda plus hiç kimse yok ya. İç forvet olsan. Allah kahretsin. Saat 9 oynuyor ya. Rafa oyun kurucu, oyun kur. Fernandez'de de oyun kurucu vardır. Ve maçımız başlıyor. Beşiktaş, Galatasaray büyük derbi. Oo! Oyuncularımız sahaya geliyor. Immobile, Osimhen, taraftarımız. Ve maç başlıyor. Masako, Masako. Oha. Yarraydık. Savunamadık, savunamadık. Aman diyeyim. Hoca, hoca. Hoca hiçbir şey yok ya. Ya yine Mertens, yine ya, yine Mertens ya. Allah kahretsin ya. Geliyor, ayı boğan geliyor.
Mert! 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 Mert!
Yemeyelim, yemeyelim. Allah kahretsin, yedik. Mert. Kalede Mert. Aman diyeyim. O nasıl kafa lan? Abi çıkalım artık şuradan. Gol yiyeceğiz yoksa. Abi siktirin gidin ya. Masako. Karşıladı rakibini. Masako. Osman içeri giriyor derken Masuaku. Torreira siktir git. Torreira siktir git ya. Aa mal kaydı. Tık tık tık. Tık. Verdi. Immobile. Hayır. Immobile diyor ki başka biri vurdu. Masako. Tık tık tık. Tık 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 tık. Geçti mi? Geçemedi Masuaku ama tacı aldı.
Eyvah. Eyvah. Oo, Mert. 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 Muçi. Müthiş top. Müthiş top. Muçi gidiyor. Muçi gidiyor. Muçi gidiyor. Muçi. Muçi. Çekti. Muçi vuramadı. Kapattılar Sanchez. Sanchez kapattı. Muçi gidiyor. Geçti. Muçi. Muçi çok ayaşlı ayağından yer aldı. Gedson. Rafa Silva. Rafa Silva. Rafa Silva. Verdi. Immobile önünde kaldı. Vuramadı. Allah kahretsin. Yunus. Yunus Akgün gidiyor. Yunus Akgün. Mertens. Mertens. İçeride Osimhen var. Koşu var. Yunus Akgün vurdu uzaklardan. Bok gibi vurdu Yunus Akgün.
Bulmam lazımdı.
Masuaku. Şık bir çalım Masuaku'dan.
Seni tanımam, bilmem lazımdı.
Verdi Muçi'ye. Muçi. Muçi. Muçi gidiyor.
Bu hikayeye bir son lazımdı.
Muçi geçti. İçeride Immobile var. Bulutsu Immobile ile gol!
Uzaktan, uzaktan, hiç konuşmadan
Immobile.
nasıl da bağladın beni.
Immobile. Masuaku boşla kafa attı. Barış'tan bir şut ama Mert orada. Gedson. Gedson koşuyor. Gedson Fernandes geçti. Verdi içeriye. Immobile karşı karşıya. Immobile.
Esrarlı mardum, aklıma sardım seni.
Immobile. Dakika 43. Beşiktaş 2. Galatasaray 0.
Öyle uzaktan uzaktan.
Immobile ikinci golü buluyor. Ve ikinci yarı başladı. Rafa Silva. Geçti 1. Geçti 2. Geçti. Herkesi geçiyor. Gole gidiyor. Sola gol geliyor. Çekti içeri. Rafa. Rafa ne yapacak? Çok sıkıştı, çıktı geri. Sarıya bir daha geçti ama maalesef top Galatasaray'da kaldı. Kaan Ayhan. Barış. Barış'tan Mertens'e. Mertens müthiş top attı Barış'a. Karşı karşıya Barış. Barış. Barış Allah kahretsin seni Mert. Mert. Barış'tan çok kötü bir vuruş. Galatasaray'ın bok gibi golüyle
Kaderine. Yak bütün fotoğrafları, ona ait bütün eşyaları. Uğruna sararıp soldum karanlık gecede
Svensson. Svensson geçti. Şimdi Rashica. Rashica gidiyor. Önünde boşluk var. Koşabilecek mi? Koşamayacak. Yavaş bir oyuncu.
Çingenem savurur
Rafa'dan koşu var. Attı Rafa'ya. Rafa Silva. Rafa Silva geçti bir. Rafa Silva bir daha geçti. Taşak geçiyor Rafa Silva. Rafa Silva. Rafa Silva. Rakibiyle taşak geçti. Sonra müthiş bir gol attı.
Defolun.
Merhaba Mülayim abi. Ne haber amorti Kazım?
Dibin tutarsa bak telaşa, böyle zulme gülme. Dinamit elde gidene dek bir bekle mesela yani. Yarına yeni bir tövbe gelse keşke, 20 ton jöleyle bile de güldürenler olsa mesela yani.
Musa Svensson geçemedi. Osman'dan baskı var. Riskli paslar. Uduokhai. Son anda Uduokhai. Verdi Rafa'ya. Rafa. Rafa Silva. Rafa Silva geçemedi bu sefer. Gelken topu geri aldı yine de. Muçi. Rafa. Rafa. Rafa Silva. Geçti. Gidiyor. Rafa Silva gidiyor. Bomboş. Bomboş. Rashica bomboş içeride. Beşiktaş 4'e atıyor. Yoksa 5 mi geliyor yine? Rafa durdurulamıyor bugün. Rafa'yı kimse tutamıyor. Rafa sadece koşuyor Rafa. Tutamıyorlar, yetişemiyorlar Rafa'ya. Rafa gidiyor. Rafa gidiyor. Rafa Rashica'ya çarptı. Allah seni kahretsin Rashica. Oo, Yunus'tan güzel bir dribbling. Yunus'u kimse yakalayamadı. İçeride Osman var. Osman topla buluştu ama Osman'dan berbat bir şut. Berbat topçu. İşte tekrar Torreira'ya. Mertens. Mertens bıraktı Sara. Sara. Sara bir hava topu Osimhen. Osimhen indirdi. Rafa girdi araya. Rafa Silva. Şimdi gidiyor Rafa Silva. Rafa Silva'dan uuu, Sara'dan Rafa'ya sert bir müdahale. Udokai'den güzel pas Muçi. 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 Muçi verdi. Jason. Jason döndü, geçti. Jason bir daha geçti. Verdi. Immobile karşı karşıya. Immobile. Dakika 87. Immobile 5. golü atıyor.